Merhaba arkadaşlar. Minecraft korku haritasının ikinci bölümüyle daha sizlerleyiz. Ben Doruk Taymaz. Korku haritasında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yok. Burası şimdi gidilmeyecek. Bu enchant mı? Bu enchant mı? Ben malım yani. Yani görmüyorsam. Allah Ekber. Minecraft çıktı. Minecraft ne ya? Şunu Minecraft. <laughs> To underground the basement. Minecraft. Aa, eşek ben hayvanım. Hop bitti. Hey, you find it. We were what? We got the ha ha ha. Me I'm Professor P. Ha ha, nice to see you again, Kid. I'm the monster, don't you get it? You need to defeat me. I won't go. I have. Get ready, kid, or with everybody. Ha ha ha. See you later. <sighs> Elif. Dead mi Elif mi? Elif. Abi şey mi yapacağız? Dur. Burada ama yapamayız. Nether'a gideceğiz. Nether'a gideceğiz. Nether'da mı bunu yapacağız? Zaten Golden Apple vereyim. Dur, difficulty açık değil. Allah belamı versin ya. Lag oldu. Ve Great, you win. Got more than we have Prof B. Part B completed. Neyse arkadaşlar, bu bölümün finaliydi. Eğer beğendiyseniz beğeni, beğenmediyseniz beğenmeyi ve özellikle Doruk Taymaz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Farklı videolarda, farklı oyunlarda, farklı bu tür haritalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.